Hoş geldin. Ben Emel Gültepe. Bugün geçmişe ait bazı enerjik bağları sevgiyle serbest bırakmak için buradayız. Hayatımızda bazen öyle deneyimler yaşarız ki bu deneyimlerin enerjisi içimizde kalır ve bizi farkında olmadan etkiler. Eski ilişkiler, olaylar ya da bazı durumlar enerjimizde görünmez bağlar yaratır ve bu bağlar zamanla enerjimizi tüketebilir. Hayatımızda bazen öyle deneyimler yaşarız ki bu deneyimlerin enerjisi bizde kalır ve bizi farkında olmadan etkiler. Eski ilişkiler, olaylar, kişiler ya da bazı durumlar enerjimizde görünmez bağlar yaratır ve bu bağlar zamanla enerjimizi tüketebilir, bizi ağırlaştırabilir. Bu bağlar yaşamımızda tam anlamıyla özgür olmamızı engelleyebilir. Bu nedenle bağ kesme, enerjik alanımızı temizleyip yenilemek ve geçmişle olan bağlardan özgürleşmek için güzel bir adımdır. Bugün hayatında seni kısıtlayan bu bağlardan birini sevgi ve anlayışla serbest bırakacağız. Bu meditasyonla kendine daha fazla huzur, hafiflik ve özgürlük alanı açacaksın. Bu özgürleşmeyle yaşamına yenilikleri, güzellikleri ve sana daha iyi gelen enerjileri davet edebileceksin. Şimdi kendini bu güzel yolculuğa hazırlamaya başla. Derin bir nefes al ve her şeyin senin iyiliğin için geliştiğini hisset. Sadece burada ve şu anda. Tamamen kendinle, kendi enerjinle olmaya niyet et. Öncelikle rahat bir pozisyon bul. Gözlerini kapat. Birkaç derin nefes al ve her nefes alışında bedenine huzur dolduğunu, her nefes verişinde tüm gerginliklerin eriyip gittiğini hisset. Şu anda sadece burada ve bu anda güvenli bir alandasın.
Tekrardan derin bir nefes al ve o nefesinle bedenine huzur doluyor ve verdiğin nefesle gerginlikler eriyip gidiyor. Yavaşça zihninde seni etkileyen, enerjini tutan bir kişi, bir durum veya bir ilişkiyi düşün. Onu karşında hayal etmene izin ver. Bırak tam karşına geçsin. Bu bir kişi olabilir, bir olay olabilir ya da seni zorlayan geçmiş bir bağ olabilir. Onu zihninde canlandırdığında ona karşı hissettiğin tüm duyguların yüzeye çıkmasına izin ver. Bırak. Kendine bu duyguları hissetme özgürlüğü tanı. Şimdi bu bağı somut bir şekilde gözünde canlandırmaya çalış. Bu bağ seninle bu kişi ya da durum arasında bir ip, bir ışık teli veya bir enerji bağlantısı olarak görünebilir. Gözlerinde canlandırdığın bu bağı yavaşça incele. İnceledikçe nasıl bir his veriyor? Hangi noktalardan bağlı? Gözlerini kapalı tutarak bu enerji bağı tüm detaylarıyla hissetmeye çalış. Şimdi derin bir nefes al. Bu bağa bak ve ona teşekkür et. Sana öğrettikleri için, getirdiği deneyimler için içten bir minnettarlık duygusuyla yaklaş. Bağa baktıkça ona teşekkür et. Seni daha güçlü, daha bilge bir insan yaptığını hatırla. Ona teşekkür et. Ona teşekkür ettikten sonra artık serbest bırakmaya hazır olduğunu hisset. Bağın seninle olan noktasına odaklan. Şimdi zihninde bir ışık parlıyor. Bu ışık sevgi dolu, güçlü ve şifalı bir ışık. Bağın başladığı yere dokunuyor ve onun tüm enerjisini nazikçe çözmeye başlıyor.
Bu ışığın gücüyle yavaşça o bağı çözülürken izle. Işığın yavaşça tüm bağ boyunca akarak onu şifalandırdığını, tüm yükleri serbest bıraktığını hayal et. Senin zihninden yayılan bu ışık tamamen sevgi dolu, güçlü ve şifalı bir ışık. Artık bu sayede tüm yüklerin serbest. Şimdi zihninde o bağı nazikçe kes. Bu bağı keserken serbest bırakılan enerjinin yavaşça alanını terk ettiğini gör. O bağ artık serbest. Onun yavaşça senden uzaklaştığını, sevgi ve huzurla senden ayrıldığını izle. Bağın uzaklaştığını hisset. Şimdi karşında duran kişi ya da duruma son bir kez bak ve ona sevgiler gönder. Ona veda et ve onun artık geçmişte özgürce kendi yoluna gitmesine izin ver. Bu bağdan tamamen özgürleştiğini hisset. Artık o enerjik bağın etkisi alanında değil. Şu anda sadece sana ait olan bir enerji alanındasın. Tamamen kendi enerjinle dolusun. Derin bir nefes al ve bu özgürleşme hissinin tüm bedenine yayıldığını hisset. Ve bu bağ kesme sürecinin ardından içindeki hafifliği, özgürlüğü ve huzuru kucakla. Artık seni geçmişe bağlayan, seni kısıtlayan o bağ yok. Şimdi enerjin tazelenmiş, alanın sadece ve sadece sana ait. Sen bu anda tamamen özgürsün. Bu özgürlükle kendini bir süre dinle ve yeni enerjini kucakla. Ne zaman hazırsan yavaşça gözlerini açabilir ve bu yeni başlangıç duygusunun tadını çıkarabilirsin. Bir süre daha seni burada seninle baş başa bırakıyorum. Katkı ile, şifa ile.